Şimdi Chevrolet Cruze'un farına parlatma yapacağız. Önce durum şöyle göstereyim. Bu taraf şöyle etrafını izolasyon bandıyla kapatacağız. Kaporta zarar görmesin diye. Sonra zımparaya geçeceğiz. Aralar tam yapışsın diye şöyle zımparayı katlayıp bastırıyorum. Kenarları bu şekilde bantladık. Şöyle. Şimdi zımparaya geçeceğiz. Suyla far ve zımparayı ıslatıyoruz. Arada bir fardaki ve zımparadaki artıklar gitsin diye böyle ıslatacağız. sekiz yüzlük zımparayla zımparalamaya başladık. Üstteki işte çiziklerin, farın orijinalinden kalan vernik tabakasının ortadan kalkması için zımparalıyoruz. Böyle zımparaladıkça şurada görüldüğü gibi vernik kalkmaya başlıyor yavaş yavaş. Bu şekilde iki farı da sırayla zımparalayacağız şu an. sekiz yüzde devam ediyoruz hala birinci kat için. Evet, sekiz yüzlükle sol farın ilk katını attık. Böyle mat görüntü oluştu. Devam edeceğiz tamamını incelterek zımparalamaya devam edeceğiz. Şu köşelerimiz çok aşırı çizikliydi. sekiz yüzlük zımpara tamamen burayı düzeltmedi. O yüzden şöyle göstereyim. altı yüze düştük. Bir altı yüzde zımparaladık. Şimdi o pürüzlerin çoğu gitti. Buradan tekrar İşte altı yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, iki bin diye devam edeceğiz. Zımparalardan sonra arada bir böyle kurutup kontrol ediyoruz. Zımparamız bitmek üzere. İki farı da zımparaladık şimdi. Kurumalarını bekliyoruz. Biraz sonra kloroformu uygulayacağız. Şimdi parlatmaya başladık. Kloroformun buharı cama yapışmaya başladı. Farların parlatma işlemi tamamlandı. Eskisine göre çok çok iyi oldu. Şuralar özellikle hiç vernik yoktu. Tamamen sarıydı. Şimdi gayet iyi oldu. Ee, arkadaşım yaptı sağ olsun. Süleyman ismi. Teşekkür ediyorum kendisine.